Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları. Sabrın azametine ve bağışlamanın huzuruna inanan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, insan fıtratının kini ve intikamı hak gördüğü bir anda, bütün bunların üzerine çıkıp dua etmeyi seçen bir ruhun yüceliğini gösterecektir. Bu, zulme karşı gösterilen sabır ve bağışlama erdeminin, nasıl göklerden gelen bir irşada vesile olduğunu gösteren, derin hikmetli bir derstir. Bu kıssa, hakkı yenen bir kulun gözyaşlarının, haksızlık yapanın kalbini nasıl temizleyebileceğini en çarpıcı şekilde anlatır. Bir yanda nefsin karanlığı ve zulmün ağırlığı, öte yanda ise tevhid bilinciyle yapılan bir duanın sonsuz aydınlığı ve kurtuluşu. Unutmayın sevgili dostlar, kötülüğe kötülükle karşılık vermek kolaydır. Asıl erdem, kötülüğe iyilikle karşılık vermek ve bağışlayabilmektir. Mazlumun duası, ilahi adaletin en güçlü silahıdır. Bu hikmetli kıssanın her bir kelimesi, bizi en zor durumlarda dahi sabretmeye, kin duymak yerine affetmeye ve mazlumun duasının gücünü idrak etmeye sevk etsin, İnşallah. Eğer bu dersin, sabır ve bağışlamanın kıymetini anlayan daha çok gönüle ulaşıp hayra vesile olmasını diliyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira bağışlama, kulun en güzel ibadetidir. O yüzden arkanıza yaslanın ve mümin köle Bilal ve zalim efendisi Haris'in kıssasına, kalbinizi açarak kulak verin. Vaktiyle, büyük bir şehirde, Haris adında, servetiyle övünen ama kalbi katı bir tüccar yaşarmış. Haris, malının ve gücünün verdiği sarhoşlukla, hizmetkarlarına ve kölelerine zulmetmekten çekinmezdi. Nefsinin isteklerini birer emir gibi görür, başkalarının hakkını ve haysiyetini hiçe sayardı. Haris'in kölelerinden biri, Bilal adında, imanı sağlam, kalbi temiz bir gençti. Bilal, her ne kadar fiziksel olarak köle olsa da, ruhen ve manen efendisinden çok daha özgür ve yüceydi. Haris, Bilal'i özellikle sevmez, ona sürekli eziyet ederdi. Bilal'in namaz kılmasına ve kendi halindeki tevekkülüne dayanamazdı. Gün boyunca ağır işler yaptırır, yemeğini eksik verir, haksız yere onu cezalandırırdı. Köle Bilal'in hayatı, gözyaşları ve zahmetten ibaretti. Zulmün gölgesi, onun üzerine sürekli yayılıyordu. Köydeki diğer insanlar, Bilal'e acır, ona efendisini şikayet etmesini veya en azından ona kötü dua etmesini söylerlerdi. Bilal, niçin sesini çıkarmıyorsun? Bu zulme karşılık ver.
Allah'a yalvar da, o zalimin cezasını versin, derlerdi. Ancak Bilal'in kalbi, kinle değil, imana aşkla doluydu. O, zulme karşı bağışlamayı seçenlerdendi. Her akşam, ağır işten yorgun düştüğünde, efendisinden gizlice küçük bir köşeye çekilir, seccadesini sererdi. Bilal, namazın ardından ellerini göğe kaldırır, gözyaşlarıyla dua ederdi. Ancak bu duanın içeriği, hiç kimsenin beklemediği bir şeydi. O, efendisi Haris'e lanet etmiyor, onun için hidayet diliyordu. Bilal'in duası şöyleydi. Ey Rabbim! Efendim Haris, beni eziyor, bana zulmediyor. Lakin o, hakkında hiçbir şey bilmediği bir yolda yürüyor. Ona kızgın değilim, ona acıyorum. Ey Rabbim! Onun kalbindeki kini al, yerine merhamet ve imandan bir parça koy. Onu bu zulüm yolundan döndür ve ona tövbeyi nasip et. Benim sabrımı, onun kurtuluşuna vesile kıl. Onu affet Allah'ım. Köle Bilal, her gece yaptığı bu duayı yıllarca sürdürdü. Ona yapılan zulmün ağırlığı arttıkça, duasındaki samimiyet ve ihlas da katlanıyordu. O biliyordu ki, nefret ve kin sadece kendini yakar. Oysa bağışlama, hem kendisini özgürleştirir, hem de efendisine kurtuluş kapısı açabilirdi. Bir gece, zalim efendi Haris, her zamanki gibi huzursuz bir uykuya daldı. Malının çokluğu ona rahatlık vermiyor. Aksine vicdanının sessiz sesi sürekli rahatsız ediyordu. Ancak o gece uykusu sıradan bir uyku değildi. Haris, hayatının en çarpıcı rüyasını görüyordu. Haris, kendini uzun, aydınlık ve mis kokan bir yolda yürürken gördü. Yolun sonunda, göz kamaştıran, tarif edilemez güzellikte bir kapı vardı. Cennetin kapısı. Haris, yıllarca kazandığı servetle gurur duyan biri olarak, bu kapıdan girmeye hak kazandığını düşündü. Hızla kapıya doğru ilerledi. Kapıya vardığında, iki nurani melek tarafından durduruldu. Haris, hükmeder bir tavırla sordu. Ben, bu şehrin en zengin tüccarı Haris'im. Neden beni durduruyorsunuz? Melekler, ona hüzünle baktılar ve bir ses yankılandı. Ey Haris! Bu kapı, zulümle kazanılan servetle açılmaz. Bu kapı, ihlaslı bir gönül ve arınmış bir vicdan ister.
Haris, şaşkınlık içinde etrafına baktığında, kapının hemen yanında, yere yığılmış bir halde, kendi kölesi Bilal'i gördü. Bilal, yine yorgun ve bitkindi ama yüzü nurla parlıyordu. Haris, öfkeyle bağırdı. Bu köle burada ne arıyor? Onun ne haddi var buraya gelmeye? O anda, kapı hafifçe aralandı ve içeriden bir hitap geldi. Ey Haris! Senin bu kapıdan girme hakkın yoktur. Çünkü sen, kul hakkıyla kirlendin. Lakin senin kölen Bilal, yıllarca ezildi. Ama her gece senin için hidayet diledi. O zulme uğradığı halde bağışladı. Senin bu kapıdan girişin, onun yıllardır döktüğü gözyaşlarına ve samimi duasına bağlıdır. Eğer o seni bağışlarsa, belki sana bir şans verilir. Aksi takdirde, senin için açılan kapı bu değildir. Ey kıymetli gönül dostları! MazlumunDuası ve ihlisle yapılan bağışlama, göklerde yön değiştirir. Efendi Haris, rüyasında bile kendi kurtuluşunun, ezdiği bir kulun merhametine bağlı olduğunu gördü. Gerçek hesaplaşma, mal veya güçle değil, gönül temizliğiyle yapılır. Zulmettiğiniz her nefsin duası, bir gün sizin kaderinizi etkileyecektir. Eğer biz de kul hakkından arınmış, samimi bir tövbeyle huzur bulmak istiyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira mazlumun gözyaşı en keskin kılıçtır. Haris, dehşet içinde uyandı. Bütün bedeni ter içindeydi. Hazineleri, uyandığında yanı başında duruyordu. Ama artık onun için hiçbir kıymeti yoktu. Tek düşündüğü, rüyasında gördüğü o nurani kapı ve hemen önünde ağlayan kölesi Bilal'di. O gece, Haris ilk defa uykusuz kaldı. Ama bu uykusuzluk, açgözlülükten değil, vicdan azabından kaynaklanıyordu. Anladı ki, kendi cennetinin anahtarı, ezdiği adamın elindeydi. Sabah olduğunda, Efendi Haris, telaşla kalktı. Gözleri, rüyasının dehşetiyle hala kızarıktı. Artık dünün zalim tüccarı değildi. Yüreği, tövbenin ve pişmanlığın ateşiyle yanan bir kuldu. Haris, hemen Bilal'i bulmaya gitti. Bilal, her zamanki gibi sükunetle, zor bir işi yapmaya çalışıyordu. Haris, hizmetkarların ve diğer kölelerin şaşkın bakışları arasında, doğruca Bilal'in yanına yürüdü. Herkes, efendinin yine bir ceza vereceğini düşünüyordu. Ancak Haris'in yaptığı, tüm hizmetkarları ve izleyenleri şok etti. Haris, gözyaşları içinde, Bilal'in önünde diz çöktü. Zalim efendi, ezdiği kölesinin önünde tevazuyla eğilmişti. Ey Bilal! Bana yıllarca zulmettim. Sana kul hakkını hiç vermedim. Nefsimin karanlığıyla sana eziyet ettim. Bütün bunlara rağmen, sen her gece benim için hidayet diledin. Senin duanla, bu gece rüyada cennetin kapısında uyarıldım. Bütün kurtuluşumun, senin bağışlamana bağlı olduğunu gördüm. Haris, ellerini açtı ve ağlayarak yalvardı. Ne olur Bilal! Bana hakkını helal et. Bana tövbe etmeyi öğret. Sana yaptığım zulmün karşılığı ne olursa olsun, kabulümdür. Bilal, efendisinin bu samimi pişmanlığı karşısında duygulandı. Gözleri yine doldu. Ama bu kez eziyetten değil, hidayetin sevinciyle dolmuştu. Hemen efendisini kaldırdı. Ey efendim! Yıllardır benim tek duam, senin hidayetindi. Benim kalbimde sana karşı zaten bir kin yoktu. Yaptığın her şey, bu gözyaşlarımla beraber affedilmiştir. Ve ben sana bütün hakkımı helal ediyorum. Çünkü senin tövben, benim için bütün dünyadan daha kıymetlidir. O anda, Haris ilk olarak Bilal'i azat etti. Ona bol miktarda mal verdi ve onu kardeşi olarak kabul etti. Haris'in hayatı tamamen değişti. Malının büyük bir kısmını infak etti. Zulmettiği herkesle helalleşti ve ömrünün sonuna kadar salih bir kul olarak yaşadı. O, zulümden arınmış, bağışlayan bir kölenin duasıyla kurtulmuştu. Sevgili gönül dostları, bu kıssa bize kulluğun ve duanın sırrını en derin şekilde öğretir. Birinci, sabrın ve bağışlamanın kudreti. Köle Bilal, intikam almak yerine dua ederek, sadece kendini değil, aynı zamanda zalimi de kurtardı. Gerçek zafer, affetmekten geçer. İkinci, MazlumunDuası. Zulme uğrayan bir kalbin ihlasla yaptığı dua, doğrudan ilahi makama ulaşır. Bu dua, mazlum için kurtuluş, zalim için ise ya ceza ya da hidayet vesilesi olur. Üçüncü ilahi irşad. Allah, bazen en zalim kulu bile, gördüğü bir rüyayla, bir işaretle, bir mucizeyle tövbe kapısına getirebilir. Önemli olan, o kapıyı açacak gözyaşını dökmektir. Unutmayalım ki, en büyük esaret, kinin kölesi olmaktır. En büyük özgürlük ise, Bağışlayarak gönlümüzü temizlemektir. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden sabır, bağışlama ve ihlas hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.